Bugün nereye? Ee, bakarız ya girince. Şu an Fall Guys'tayım, bir video çekelim. Ya itme amın oğlu ya. Siktimin çocuğu.
Şşş, şşş, şşş.
Ne oldu?
Noobluk yapınca küfür etme.
Çocuklara ya adam itiyor. Ama ne yapıyor? Şey Aykut'un. Ama ne yapıyor? <laughs>
Adam bitiyor ama.
Oğlum niye böyle okula geldin? Önüne bak lan. Biliyorsun değil mi o aynı? Ama ne yapıyor? Bugün ya ananı sikim senin be. İnternet yavaşladı mı?
Ben çalışıyordum, pek fark etmedim.
Hay ananı ananı
Trendyol'un V P N ile girdiğim için. <laughs>
Trendyol. Nasıl seviyor musun Trendyol'u? Amına koyayım, eleneceğiz. Eleneceğiz. Ananı sikim senin. Saçmalık.
Trendyol, Trendyol. Türkiye'nin Trendyol'u, Trendyol.